Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Yunus polisiyle devriyemize devam ediyoruz. Ve bugün acayip mutluyum arkadaşlar. Çünkü emniyetten öyle bir araba aldım ki hemen size onu göstermek istiyorum. Bugün arkadaşlar şanslı Yunus polisimiz Yunus efsane bir arabayla devreye atacak. Şanslı Yunus polisi Yunus demek çok zor bir şey. Arka arkaya söyleyin bakın, göreceksiniz. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar bir Bugatti aldım. Hem de Veyron. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Emniyete o kadar çok dil döktüm. O kadar çok dil döktüm ki sonunda bana vermeyi kabul ettiler. Şuna bakın oğlum. Yunus için özel hazırlanmış bir Bugatti Veyron arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Bakın burada trafik denetim yazıyor. Burada polis yazıyor. Plakası gördüğünüz gibi Yunus. Tabi İngilizce. <laughs> Olur öyle. dört yüz altmış beş numaralı ekibiz biz. Ve bugün bununla birlikte devreye atacağız. Ve arkadaşlar yine çılgın eğleneceğiz. Çünkü bugün yine hız tuzağı kuracağız. Ve insanlara ceza keseceğiz. Lakin altımızdaki araç o kadar hızlı olacak ki arkadaşlar bizden kimse kaçamayacak. En son biliyorsunuz bir tane manyak Lamborghini Sian'ın peşine düşmüştüm. Ve maalesef ki Sian'ı kovalarken ölmüştüm arkadaşlar. Yani ölmüştüm derken fiziksel olarak <laughs> ölmedim ama bayağı yoruldum. Çünkü maalesef ki bir önceki bölümde motorla devreye attık ve Lamborghini'yi yakalayana kadar canım çıkmıştı. Sağ olsun merkez bugün bizi düşündü ve bize harika bir araç tahsis etti. Şimdi biz de bu aracı kullanarak birazcık insanları yolacağız. Buradan görüyor mu yalnız? Ben biraz uzağa kurmak istedim çünkü arkadaşlar malum. Hah, görüyor. İnsanlar bizi gördüğü zaman suç işlemiyorlar. Ve ben bunu istemiyorum. Ben istiyorum ki herkes suça dahil olsun. Herkes suç işlesin ki ben bol bol para kazanayım. <laughs> Yok. Ondan değil, lakin suç işlemeyince maalesef ki arkadaşlar üzülüyorum. Çünkü ben yokken işliyorlar. Şayet ben varken işlerlerse ben ceza keseceğim ve belki de ömürlerinin sonuna kadar kuralları takip edecekler. Yoksa para kazanma falan asla, bunlar bizim yani biliyorsunuz işimiz olur mu? Asla. <laughs> Adam çarpıldı lan. Tamam belki biraz ama ikramiyesinde falan değilim. Benim amacım vatandaşın güvenliği arkadaşlar. Sonuçta bunun için arabayı aldım değil mi? Baksanıza Bugatti'yi bana niye verdiler? Keyif çatayım diye değil. İnsanların güvenliğini sağlayayım diye. Ben bunu şöyle arkaya sokabilir miyim lan? Kimse görmesin ha. Bir dakika. Çizilme ne olur çizilme.
Ya üf, hayır lanet olsun. <laughs> Bunun parasını benden alacaklar. En iyisi amirleri falan görmeden ben bunu götüreyim. Hemen bir tamir ettireyim. Ya oğlum ya. Dakika bir gol bir. Evet. Bugün denetime takılabiliriz arkadaşlar. Ben kaza mı yaptım lan az önce? O da bana vurdu. Oh, gel vur. Bugün amirlerimiz denetime gelebileceklerini söyledi. Ben bu kadar niye kötü araba kullanmaya başladım ya? Çok kötü kullanıyorum. Denetime gelebileceklerini söylediler. Yani arkadaşlar teyakkuz halindeyiz. Hiçbir yanlış yapmamamız lazım. Her şey kusursuz olmalı. E tabi şimdi amir Bugatti verince arkasını soruyor. Takdir edersiniz ki. Hemen gideyim ve tamir ettireyim. Baksanıza oğlum. Uçuyoruz resmen, uçuyoruz. Bekleyin bizi suçlular. Bizden kaçamayacaksınız. Ben şöyle geçeyim, siz bana çarpmazsınız herhalde. Harikasınız, teşekkürler. Karşı yoldan gidiyorum ama ne yapayım? Makinenin başına dönmem lazım değil mi? Devam edin, devam edin. Bak duracakları tuttu. Ben seni diyorum. O yüzden işte böyle saklanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ben varken suç işlemiyorlar. Sanırım buraya sokamayacağız. Yapacak bir şey yok. Lan oğlum elimde silah kalmış. Şşş. Çünkü benden bir servet istedi tamirci. Birazcık illegal yöntemlere başvurmak zorunda kaldım. Bakayım makine çalışıyor mu? Oo tamam. Babası gelse çalışır. Şimdi yapacağımız tek şey Bugatti'mizin üstünde şöyle güzel bir gözleme yemek falan. Oğlum arabayı tamir ettirdim ama gelin bana sorun. Acayip fatura soktular arkadaşlar. Yemin ediyorum şu kadarlık çizi beş bin dolar istediler. Acayip pahalı. O yüzden ne yaparsak yapalım. Yalnızca bak neredeyse açacaktı kuralları, gördünüz mü? Çakal seni. Bir daha görürsem yakalarım. Bu da hızlı gidiyor. Oğlum bazıları baksanıza. Oo yüz on üç yüz on dört falan arkadaşlar. Ulan. Az önce biri hızlı mı gitti? Göremedim ki. Kırmızı böyle yandı söndü. Sanırım yüz yirmi bir yaptı geri indi arkadaşlar. Ulan var ya. Arabamızda bekleyelim oğlum. Arabamızda. Ne olur ne olmaz. Lan. Kaç yazdı görmedim. yüz yirmi beş galiba. Biliyorsunuz arkadaşlar, karayollarında bir kural var. Sınır yüz yirmi ise yak ışıkları, o Kur'an çarpsın yüz yirmiden fazla gidiyordu. <laughs> yüzde onluk bir esneme payı var biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ne tarafa gitti o? Bu tarafa mı gitti, o tarafa mı gitti? Aa o tarafta. yüzde onluk bir esneme payı var. Şayet o esneme payını geçtiyseniz ceza almazsınız. Ya mesela yüz yirmi ise yüz yirmi dokuza kadar gidebilirsiniz. Hatta yüz otuza kadar, ama fazlası olmaz. Hey! Çek sağa! Çek sağa çek! Şşt! Sana diyorum! Çek sağa! O neymiş oğlum? Onu ben ömrümde görmedim. Öyle bir arabam var. Aa nereye gidiyor lan? <laughs> Offroad yap. Wow! Ne kaza yaptı? Ve hiçbir şey olmadı. Ben o kadar kullanamam. Hey! Çek sağa! Şşt! Bir plaka isteyelim arkadaşlar. Kime kayıtlı görmek istiyorum. Burada birisi devre.
Messi. Messi. Gel lan buraya. Messi yine mi siz oğlum? <laughs> Yine mi lan? Allah, Yunus polisi kaç. Ulan Messi. Ulan Ronaldo. Yine sizsiniz değil mi lan bu? Lan gel lan buraya. Messi. Lan. Çek sağa. Messi. Ulan Ronaldo kaçıyor. Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu oğlum? İkisi tek oldu galiba. Arabanın içine ışınlandı. Hey! Ulan lan yine mi siz? Allah kahretmesin. Hava desteği isteyeceğim bu sefer. Bu sefer destekli müdahale edeceğim. Arkadaşlar yine mi siz? Gerçekten mi? <laughs> Ben niye sürekli bunlarla uğraşmak zorunda kalıyorum? Ronaldo. Çek sağa. Ronaldo kardeşim. Konuşacağız, çeker misin sağa? Messi. Ulan sen arabaya nasıl ışınlandın tekrardan? Ulan var ya. Hava desteği geldi arkadaşlar. Kaçamayacaksınız oğlum bu sefer. Bu sefer kaçamayacaksınız. Çek sağa. Yani ne yapıyorsun ya Ronaldo? Ben sana şimdi destek istemez miyim? Arkadaşlar iki tane ekip istiyorum. Orada da biri var lan. <laughs> Ne oluyor oğlum? Çek sağa çek. Allah kahretmesin, bu kazayı nasıl yaptım? Arkadaşlar önünü kesin. Ronaldo kaçıyor. Merkez. Ben dört yüz altmış beş. Konuşan dört yüz altmış beş. Ronaldo ve Messi'yi takipteyim, tamam. Acil destek gönderin. Ronaldo. Bak bunu ben var ya polis akademisinde öğrendim ama bana çok öğretememişler. Pekala. Biraz turbo vakti. Ulan var ya. Nasıldı o hareket lan? Bir dakika. Ben G T A San Andreas'ta öğrenmiştim. Aa! <laughs> Olmuyor. Böyle değil mi oğlum o? Lan. Evet böyleydi. E niye olmuyor bu? Ulan var ya. Arabayı mahvettim. Amirim beni öldürecek. Takip edin. Ulan var ya. Ulan. Ben şimdi sana arkadan... Ya Ronaldo, siz bunu zevk haline getirdiniz. Yazdığım bir buçuk milyonluk ceza. <gasps> Adamı ezdi. Ceza yetmedi demek. Çek sağa. Çık. <laughs> Dünyanın en kötü polisi olabilir miyim? Olabilirim galiba. Çık. Çık dışarı. Çık diyorum. Çık lan. Kal olduğunuz yerde. Kal. Kaldır ellerini. Messi. Messi kaldır ellerini. Kaldır. Hep beni yakalıyorsun ilk baba. Ha, bak kaçıyor bisikletle. Ronaldo. Lan. <laughs> Bisikletle kaçıyor arkadaşlar. Delireceğim. Ne oldu lan? Delireceğim. Otur sen otur. <laughs> Sen kal burada, seni alacağım sonra. Bisikletle kaçıyor. Tekrar ediyorum. Şüpheli şahıs Ronaldo bisikletle kaçmaya çalışıyor. Ne yapıyorsun Ronaldo? İyi av, kaçmam lazım. Arabama dönmeliyim. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Arkadaşlar şu görüntüye bakar mısınız? Ronaldo.
<laughs> Yemin ediyorum üzüldüm. Çaresizliğe bakın. Oğlum yine mi sen lan? Ben Bugatti aldım. Yine mi sen? Süper arabaların mı peşindesin Ronaldo? Ronaldo. Çeker misin canım? Sağa çek canım. Bak helikopter tepemizde. Ronaldo. Bak biri yakalandı arkadaşlarından, şu an göz altında. Messi o da. Ronaldo. Ronaldo Bey. Allah'ım arabadan inmek istemiyorum çünkü sürekli kaçıyor. Ronaldo Bey. Durun tamam yakaladım. Gel buraya. Ulan araba niye gidiyor? Ronaldo Bey. Kalın olduğunuz yerde. Polis. Gelin buraya. Gel. Oh my god. Kaçacağım kaçacağım. Yunus yine mi sen? Bırak beni. Araba test ediyorduk Messi ile. Bırak. Bırakmayacağım. Gel buraya. Ulan sen futbolcu olabilirsin ama ben akademide eğitim aldım lan. Türk akademisinde. Gel lan buraya. Ulan fena koşuyor ha. At. Lan. <laughs> Bu da ha. Yakaladım tamam. Gel buraya. Kal, kal olduğun yerde. Ronaldo Bey direniyorsunuz şu an. Müdahale etmem gerekiyor. Ronaldo Bey. Bakın stanganı çektim. Biber gaz atarım valla. Gitme lan oraya. <laughs> Gel lan buraya. Ulan Ronaldo. Lan. Biber gazından ben etkileneceğim. Ronaldo. Kaçma. Kaçma vururum. Kaçma. Vurdu mu? <laughs> Çok başarısızım. F P S'e geçeyim en iyisi. Gel buraya. Ya. Ronaldo. Nasıl lan? Bayağı vurdum. Aa. <laughs> Yakından istiyor galiba sadece arkadaşlar. Gel buraya gel. Destek istiyorum. Hava desteği. Neredesiniz oğlum? Adamı gözden kaçıracağım ya. Destek gönderin. Yerel bir birim. Artı bir hava desteği istiyorum. Geliyor mu lan? Geliyor galiba. Ronaldo! Kaçacak yerin yok. Kal olduğun yerde. Oğlum ne kadar hızlı gidiyor lan. <laughs> Arkadaşlar Ronaldo acayip hızlı koşuyor. Bakar mısınız şuna? Ulan bu bir arabaya binerse var ya. Ayvayı yedik oğlum. Adam zaten her gün yarış yapıyor deli gibi. Ronaldo Bey. Kaçacak yeriniz yok. Bak. Buradan öldürsen vurmaz ki abi. Öldürsen vurmaz. Ronaldo. Belki aşağı gider. Ben aşağı doğru koşayım. Biliyorsunuz aşağı doğru daha hızlı koşarsınız. Aa, gel lan buraya. Hayır yine bayır çıkacağız ya. Ronaldo Bey. Bakın özel harekat çağırmak istemiyorum. Ama bunu yapabilirim. Yukarı tırmanıyor. Yap yap. Gel lan buraya. Yemin ediyorum var ya. Delireceğim arkadaşlar ya. Ben bunlardan ne çektim oğlum? Önce acayip bir kaza yaptı. Daha sonra kaçmaya çalıştı. Ve hala çalışıyor. Ronaldo Bey o ceza yenecek biliyorsunuz efendim. Değil mi? Ha? Gel lan buraya. Şimdi yakaladım seni. İzleyin arkadaşlar. Önüne geçeceğim. Diyeceğim taktik yapıyor.
Ronaldo Bey, daha ağır silahlarla müdahale edebilirim efendim. Ayağınızdan olabilirsiniz. Ronaldo Bey. Umurumda değil, kaçıyorum. Onu fark ettim. Kaçma artık. Ulan ben destek istedim. Destek nerede? Onlar da mı koşuyor, ne yapıyor? <laughs> Yok arkadaşlar, yakalayamayacağız. Sıkmak zorunda kalacağım gibi. Ronaldo Bey. Uyarı atıcıydı bu. Ronaldo. Kolundan vurdum galiba Ronaldo'yu. <laughs> Kal olduğun yerde. Kımıldama. Yaralısın, kaçamazsın. Aa, sersemledi galiba. Ağacın içinden mi geçti o? Wow. Ronaldo Bey. Ağacın arkasına saklandınız değil mi? Saklanmamışlar. Ulan. Ya helikopter. Boş boş döneceğine bir şey yap oğlum. Yukarıdan. Gerçi ne yapsın lan? Adam kaçıyor. Arkadaş. Bir futbolcuyu kovalamak ne kadar zor. Böyle olmayacak arkadaşlar. Bir taktik yapmamız lazım. Ronaldo'yu kandırmamız lazım. Ronaldo gel lan buraya. Lan Ronaldo'ya hız lazım derken bunu dediklerini tahmin etmemiştim. Ronaldo'ya hız falan lazım değil. Akıl fikir lazım. Yola çıkmaya çalışıyor. Araba bulacak arkadaşlar. Araba bulmaya çalışacak. Hayır. Buna izin veremem. Gel lan buraya. Yoldan bir araba geçiyor mu? Şu çocuklardan araba alıp takip etsem mi? Hah. Geliyor birisi. Tamam arkadaşlar. O almadan önce ben alacağım. Hey! Dur! Kanun namına. Çıkın hanımefendi. Çık. Beyefendi çıkın. Çık. Çabuk. Çabuk. Ver arabayı ver. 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 Çekil çekil çekil. Ronaldo Bey. Anca arabayla yakalarız. Gelin buraya. Gel. Tamam. Durun. Yakaladım sizi. Gel buraya. Ben ikide bir düşmesem aslında iyi bir polisim de. Kalın olduğunuz yerde. Kal. üç yüz kilometre koştum. Bak kilometre. Kilo bile değil. Ronaldo Bey. Yaptığınızı beğendiniz mi? Gelin böyle gel. Gel bakayım şöyle. Seni alabiliyor muyum? Geç şöyle. Binin şu arabaya. Memur Bey. Siz nereden çıktınız? Yine mi siz? Evet yine ben. Emniyetin olduğu her yerde ben varım. Geçin şöyle. Bir dakika, sizi nasıl bindiriyorum ha? Binin. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Ben, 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 ben sadece arabayı deniyordum. Messi gaza bastı. Sizin şahinizden o hızlı geçti. Siz sonra alarmları yaktınız. Ben de kaçmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın memur bey. Ceza yazmayın ne olur. Ee, onun için biraz geç kalmış hissetmiyor musunuz? Çok mu geç kaldım? Evet çok. Hem de bakalım ne kadar çok. Oğlum biz nerede durdurduk lan? <laughs> Durdurduğum yeri de unuttum. Haritadan da gitti araba. Ya Ronaldo Bey. Ben sizi nerede yakaladım ta? Arkadaş aralıksız üç kilometre falan koşmuşuzdur. Şuradan geçeceğiz. Durun. Geldiğimiz yolu takip edersek bence buluruz. Oba!
Yemin ediyorum var ya Ronaldo Bey, sizin kadar inatçısını görmedim. Siz niye sürekli hız limitini çiğniyorsunuz? Gayet de aklı başında adamsınız. Yahu memur bey, Messi yeni araba almış. Dedi Ronaldo, Ronaldo. Mercedes'i bir test edelim. Vision G T. Dedim oğlum bak, memur bey kurallara uyguluyor. Yunus polisi bizi yakalar dedim. Yok baba, bir şey yapamaz dedi. Her şey onun suçu. Allah Allah. Hadi ya. Siz de bu suça iştirak ettiniz. Ama arabayı siz sürüyordunuz. Ee, ben sürüyordum ama. Ne oldu, tekerimiz mi patladı? Bir ses geldi ama. Yav, tekerimiz patlamış memur bey. Evet, fark ettim. Bugün bütün aksilikler bizimle zaten. Hey Allah'ım yarabbim ya. Biz sizi nerede yakalamıştık ha? Burada. Ulan oğlum ne kaçmış ne kaçmış. Benim arabayı almışlar mı? Merkez. Ee, Messi ile arabayı almışsınız. Nedir durum? Amirim karakola kadar götürdük. Yakındaysanız uğrayın. Arabanızı ve Messi Bey'i burada bulabilirsiniz. Tamam. Yakında değilim ama uğramak zorundayız. Tamam. Yalnız bu arabayla imkansız. Ulan var ya. Ulan Ronaldo Messi. Çok çektirdiniz oğlum bana. Çok. Siz bir hafta sonunu cezaevinde geçirin de aklınız başına gelsin. C- cezaevi mi? Oh my god. Olur mu canım? Para cezası kafi. Yok değil. Siz artık akıllanmıyorsunuz. Ben size bir cezayı kilitleyeyim de gideceğimiz yerde görürsünüz siz. Ih, gitmiyor ulan araba, gitmiyor. Akşam oldu Kur'an çarpsın. Benim çoktan devreyi bitirmiş olmam lazımdı. Gel bakalım. Çıkın Ronaldo Bey. Çık. Ronaldo Bey. Şşş. Nasıl çıkartacağız lan biz bunu? Ronaldo Bey. Gelir misiniz böyle? Gelin efendim. Gel böyle. Gel. Çıkın bakayım. <laughs> Pardon efendim. Gelin böyle. Ya kafam acıdı lan. Olur öyle efendim. Hah. Benim Bugatti'yi buraya çekmişler. Oh my god. Güzelmiş memur bey. Kaç basıyor? Ne bileyim. Sayenizde test edemedim. Sizden başka işim gücüm yokmuş gibi her hafta sizi kovalar oldum. Ben işi gücü olan bir polisim ya. Cık. Allah Allah. Gelin bakalım. Heh. Messi de burada. Messi Bey, sizinle sonra ilgileneceğim. Önce Ronaldo ile bir konuşmamızı halledelim. Bir paketleyelim Ronaldo'yu. Eyvallah baba. Yalnız benim suçum yok. Hepsi Ronaldo'nun suçu. Vallahi hepiniz aynısını söylüyorsunuz. Pekala. Burada kalın şimdi Ronaldo Bey. Size ben bir ceza kitleyeceğim. Ama öyle böyle bir ceza değil.
Oh my god. Memur bey, memur bey bakın dinleyin beni.
Şşş, konuşma konuşma.
Şimdi ben Envision aldım ama bakın suç benim değil memur bey.
Cezanı kilitliyorum. Yok öyle. Size Envision diyorum memur bey. Sonra işte Messi dedi bas biraz Ronaldo, bas biraz Ronaldo. Ben onun gazına geldiğimi de şahittim. Ondan sonra siz bana sanırım cezayı kilitliyorsunuz. Oh my god. Ee, trafik kurallarını ihlal ettiniz mi? Ettiniz. Geceye kadar bizi kovalattırdınız. Kamu malına zarar verdiniz. Ondan sonra bayağı bildiğiniz benim mesai saatlerimin dışına çıktınız. Ronaldo Bey, size toplamında bir buçuk milyon Türk lirası ceza artı on beş gün hapis yazıyorum.
Siz de bu cezaları güle güle çekiyorsunuz. Ve bir daha sizi görmek istemiyorum. Anladınız mı? Bir dahaki sefere görürsem bu sefer çok daha ağırını yazarım. Oh my god. Hapse mi giriyorum ben? Evet. Ama üzülmeyin. Mutlu olmanız gereken bir yanı var. O da yalnız girmiyorsunuz. Aylak bakkal da burada. Pardon lan, biber gazını çıkarttım. Selamlar. Merhabalar. Pişt. Messi Bey. Size de bir ceza kilitliyorum. Ee, bana niye kilitliyorsun baba? Ben bir şey yapmadım. Hadi oradan hadi. Ronaldo her şeyi itiraf etti. Gaza getiren senmişsin. O yüzden sana aynı şekilde bir buçuk milyon bak. Bu yüz elli, bu bin beş yüz, on beş bin, yüz elli bin, bir buçuk milyon. Bunu ödüyorsun. Ayrıyeten on beş gün hapis cezasıyla aynı şekilde seni de cezalandırıyorum. Ne? on beş gün mü? Memur bey yapmayın. on beş gün yarışsız ne yaparız? Ne bileyim, takılırsınız. Şimdi burada durun. Ben sizi bir kilitleyeyim içeriye. Ondan sonra burada ah, keyfiniz yerine gelsin. Kapatayım şöyle. Videonun sonuna geldik zaten. Sizin kilidinizi çakalım. Ondan sonra Ronaldo'yu çakalım. Ve bu eziyet burada bitsin. Uf, cidden yoruldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün Ronaldo ve Messi'nin peşine düştük yine. Lakin fena halde uğraştırdı bizi. Daha bir sürü de evrak işi var. Lakin videonun sonuna geldik. Sizin için burada her şey bitiyor. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben kovalamacadan şahsen eğlendim. Gayet de güzel kaçtılar. Özellikle Ronaldo bayağı bir kovalamaca yaşadık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şimdi çıkayım. Yukarıdan bir kahve alayım. Çünkü uzun bir mesaiydi. Uf. E, kovaladık lan. Yalnız bunların aracı neymiş lan? Dur ben gideyim de bir çekilmişlerin yanına bakayım. Bayağı güzel bir şeydi. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. O aniyam. Çürük yumurta mı? Ben çürük yumurta olmam ki. Geldim. Nereye gittin kız? Göremedim seni. Buraya mı girdin? Açılıyor lan aniyam. Elektrikli kapı. Evet. Geldim sevgi. Ne var burada? Aniyam. Kasa. Ay evet. Kasa. Dur bak bunu ben açayım. Buna birazcık boyum zor yetiyor ama açabiliyorum biliyor musun? Ah. Gördün mü? Bak burada neler var. Sen buradan istediğin kadar alabilirsin. Sanırım buradaki paralar yeter. Ulan kaos ya. Ulan ne biçim bir idrar oğlum o, bitmedi mi? Allah Allah. He? Bu buradaki paralar mı? O diyorum ne kadar çok var. E, emin misin Sevgi? Sahipleriniz kızmasın. Ha yok, kızmazlar. Çünkü bu kasayı sahiplerimiz bize ayırdı. Biz istediğimiz gibi harcayabiliyoruz biliyor musun? Ne, nasıl lan?
Ö- öyle bir hayat mı var? Evet. Sahiplerimiz çok zengin. Yani bu paralar bizim için hiçbir şey değil. Biz bunun gibisini her ay harcıyoruz Sevto'yla. Her ayda buraya dolduruyorlar. Bu aylık harcamayı veririz. Sevto'yla konuştum. Uaniyam. Sen ciddi misin? Gayet de ciddiyim şapşal. Almak istemiyor musun?